O zaman hemen ilk yarışmacımızla Aleyna ile başlıyoruz. Bana konuk geliyormuş bakalım.
Evet. Tatlımı da alayım da.
Kime gidiyormuş?
Aleyna'cığım boş gelmeyeceksin herhalde.
Hayır tabii ki.
Sana mı geliyor konuk?
Evet.
Ha. Aa, hediyeler de var.
Serdar Bey.
Kız tatlı börek çörek mi var yoksa?
Bizde misafire boş gidilmez.
Ya, çok çok tatlısın.
Yemekten sonra tatlı yiyip tatlı konuşacağız inşallah.
Biz önce tatlı yiyoruz sonra yemek yiyoruz canım.
Olur, o da olur.
O da olur.
Ay bayılırım.
İnanmıyorum.
Hocam bunu nasıl yemeyeyim?
Ay. Ay Allah aşkına yani şimdi özellikle iğneleri takmıyorum kulağıma.
Çok tehlikeli bir şey.
Ya. <laughs>
Aleyna yerine oturabilirsin. Gidiyorum.
Hepimiz yiyelim bari. Afiyet olsun.
Ama nasıl böyle de yemem. Hocama ikram et.
Niye yiyemezsin?
Sonra yerim, sonra yerim.
Çok yemek istiyorum.
Dursun, hadi sen ye.
Sende peçete vardı değil mi?
Ne oluyor?
Senin orada.
Allah Allah. Sen de peçete vardı değil mi?
O zaman ben de diğer yarısını yerim. Uğurkan'cığım.
Sonra yerim ben, yerim.
Tamam, okey.
Bayılırım.
Afiyet olsun.
Bak ben sanki bir şey söyleyeceğim.
Kerpare.
Hepsi ne kadar kibar, ben şimdi sonra almayayım sonra yiyeyim falan. Ben bayağı şu anda programı izliyor gibiyim yani. Evden izliyorum sizi falan, o kıvamdayım. Evet çok güzel. Hı.
Ellerine sağlık. Sen mi yaptın?
Hayır kız.
Evet, ben yaptım Serdar.
Postaneden almış.
Kesene bereket, eline sağlık.
Afiyet olsun, afiyet bal şeker olsun.
Aleyna'cığım, bana misafir geliyorsun.
Evet.
Hemen fiyatlarını alabilir miyim lütfen?
Tabii. Ayakkabılarım 100 TL. Pantolonum 220 TL. Krobum 100 TL. Ceketim 210 TL. Çantam 110 TL. Takılarım da 50 TL. Tatlı da 60 TL.
Neden? Okey. Neden böyle bir kıyafet seçtin bana gelirken?
Yani aslında şöyle düşünmüştüm. Hani biraz takım olsun, hani sizin tarzınızda bir şekilde geleyim istedim. Sizi de onur etmek açısından.
Evet, teşekkür ederim.
Ha, elbise falan giymek istemedim gerçekten.
Evet.
Onun için ceket, pantolon ve şık bir kombin yapmak istedim.
Annem de zaten böyle seni çok beğenir.
Senin annen...
Gördün mü sana ne dedim ben?
Ay bak kadının da beğeni kadın da şey.
Sana ne dedim ben?
Diye keşke dinleseydim seni.
Gördün mü bak.
Çatla.
Ya hayır diyor, hayır şu nedenle söyledim çünkü annem eve gelen misafirlerin kim olduğunu bilmek istiyor, meraklı çünkü.
Gitti. Evet.
Serdar Cuma günü en son bana yürüyordun. <laughs> Ne oldu da sen... Ah Beliye ablacığım sen de şaşırdın artık. Hangisini alacağını şaşırdın.
Evet.
Ne yapsın?
En son ben vardım.
Ya ben sadece annem meraklıdır, bilmek ister kim geliyor eve, kim gidiyor. O nedenle dedim yani.
Ha.
Ekstra bir şey yok. Çağlacığım hemen alevlenme lütfen.
Anlat anlat dinliyorum.
Serdar Bey, siz öyle diyorsunuz ama Çağla size gelmek istememiş mesela.
Mesela o da onu dedik.
O da doğru.
Aa sen kime gidiyorsun?
Yasemin Hanım.
Bana geliyormuş.
O da doğru.
Gel gel.
Ben bunu bir notlarıma alayım.
Görümce ondan. Gözüne girmek isterim o yüzden.
Bak bak nasıl
Bak nasıl güzel
Sen
siz var
çevirdi.
onun gözüne girmek isterken buradan gözden
ya.
Aynen.
çıktın, böyle farkında değilsin yani.
Güzel çevirdi.
Kaynanaya görünecek.
Evet.
Aleyna'cığım kombinini yorumlayacağım.
Tabii.
Bu arada şu an karşımda Sicilyalı bir genç kız görüyorum. Dantel ve siyah blazer beni öyle bir look. Sicilyalı bir genç kızı şu an gördüğümü hissettirdi.
Hı hı.
Ben seni beğendim. Tatlının haricinde başka bir şey yok muydu?
Yoktu.
Bir dakika.
Okey.
Sicilyalı genç bir kız.
Evet.
İtalyan menüsü ama konu altın günü. Bu nasıl olacak?
Ve şekerpare.
<laughs>
Evet.
Bir şeye bakacağım, pardon.
Ortaya karışık.
Derken kendisi de burada.
Tamam.
Bak.
<laughs>
Hı hı.
Seni şunu merak ettim. Bunu ne yaptın?
Evet, Yasemin Hanım, dikkat etmemişim. Pantolonun alt kısmı açıkmış, paça kısmı. Ben de hemen kancalarına tık tutturdum. Yani şu kısım var ya, burası buradaydı.
Anladım. Kestirip diktiremedin ama.
Yok.
İğneledin sanırım. Orada iğneyi de görüyorum.
Ben zaten alışverişte fark etmedim. Buraya gelince fark ettim. Terzide de yapamıyoruz. O kadar da kendim yapacak kadar sürem de yoktu.
Evet.
Bir de el dikişi bilmiyorum. O yüzden hiç o topa girmedim.
Denemedin mi yine? Denemeden mi aldın?
Hayır, denedim ama paçasına hiç dikkat etmedim. Direkt hani böyle baktım, oldu.
Olacak iş mi? Neyse pardon sıram gelince.
Yok, rica ederim, rica ederim. Çok hoş görünüyorsun. Ben seni beğendim. Yasemin'ciğim.
Teşekkürler Serdar Bey.
Senin onu bir tık daha daraltıp onu çünkü denediğin an bunun altına böyle bir stiletto stili bir elbise, ayakkabı giyeceksin.
Evet.
Ve onu hesaplaman lazım. Onun dışında şu omuzun, belinin inceliği, şöyle bir ark döner misin etrafında lütfen?
Hı hı. Hop.
Yani genel olarak aslında baktığın zaman vücut formun çok havalı görünüyor. Korsen, senin vücudun güzel olduğu için şu an havalı görünüyor ama bu çok sevdiğim bir korse değil. Saçın, makyajın güzel. Yapmaya çalıştığın şeyi anladım ama biraz eksik, biraz da fazlan var. Onun dışında sizin bu son Hülya'yla olan durumunuz senin özgüvensizliğinle ilgili bir şey söylemişti. En son ne yaptınız?
Şöyle oldu Yasemin Hanım. Ben o gün
Sen galiba bayağı çıkıyorsun gruptan.
yani Cuma günü bu konu açıldığında podyumda açıkçası ben çok dile getirmek istemedim. Hem eğleniyoruz hem de şeyde çok fazla dillendirmek istemedim. Ama sonrasında düşündüğümde gerçekten bozuldum bu duruma. Çünkü Hülya beni çok iyi tanıyor ve özgüven Ne kadar özgüvenli bir kız olduğumu çok iyi biliyor. Bu şekilde söylemesi beni birazcık gerçekten hop dedirtti yani. Ben ne yapıyorum dedirtti. Ben şöyle bir karar aldım sadece. Maçı evet bıraktığımı zaten kabul ettim. Motivasyon eksikliği yaşadığımı da kaybettim. Ama bu tamamen başarısızlığımı Tina'ya ya da Hülya'ya bağlamak değil. Bazı arkadaşlar tarafından öyle algılanmış. Tina tarafından da öyle, öyle algılanmış. Ben sadece kendim için sağlıklı bir karar vermeye çalıştım ve bir tık kendimle ilgilenmeye karar verdim. Yani tamamen kendi kombinlerimi. Çünkü benim odaklanmam gereken burada arkadaşlık değil, kombinlerim.
Bunu henüz anladın.
Evet.
Gitmek istiyorsan yol orada.
Ben ona direkt sen özgüvensizsin demedim ki. Yani maçı bıraktın, maçı bırakmanın sebebi ben değilim. Ben niye bırakmadım, Tina niye bırakmadı ya da sen bunun üzerine maçı bırakıp bir de Hülya'nın gölgesi altında kaldım dersen ben de derim ki ben böyle düşünmüyorum. Sen böyle düşünüyorsan bu senin özgüvensizliğin. Direkt ona sen özgüvensizsin demedim yani.
Ben Aynı şey.
Hani böyle demek başka, böyle demek başka bir şey bana göre.
Ama ben hiçbir zaman birebir ben Hülya'nın gölgesi altında kaldım demedim. Tamamen bu konu zaten biliyorsunuz ki ikinci kadından sonra çıktı. Ve ben ondan sonra bu açıklamaları yaptım.
Bu arada ikinci kadın derken birinci kadın Hülya olduğu için değil ama sizin aranızda böyle bir diyalog olduğu için devamlı siz birlikte ama tabii ki gölgesinde kalıyor bir şeyin vardı senin.
Evet. Evet.
Bu buradan geliyor. Ve sen bunu şu an toparlıyorsun.
Tamam ama ben bunu hani şunu demedim yani işte ben Hülya'nın gölgesi altındaydım bu yüzden başarısız kaldım değil. Benim zaten burada ne kadar iddialı ve başarılı bir yarışmacı olduğumu ben biliyorum. Sadece bir hafta, 1,5 hafta kadar kendimi yeterince gösteremedim. Ve sonrasında farkına vardığımda dedim ki yani madem öyle hiçbir şeye odaklanmadan sadece yarışmaya odaklanacaksın. Aslında benim tamamen bu karar verme sebebim bu. Yani hayatta da böyledir.
Harika.
Yani başarı kazanmamız için bir şeylerden fedakarlık yapmamız gerekir. Ve benim şu an bu evde yapmam gereken fedakarlık arkadaşlarımı bir kenara bırakmak ve kendime odaklanmak.
Kendin için eğer bunu uygun görüyorsan kendini...
Kesinlikle öyle.
Neden olmasın? Bir şey mi diyecektim Gamze?
Bence Aleyna en doğru kararı vermiş. Kesinlikle Hülya'nın arkasında kaldığını düşünüyordum. Hocam zaten siz de bunu fark etmiştiniz ve bunu zaten öne atan sizdiniz. Arkadaşlıkları arasında bir çatırdama vardı zaten. Bugün bunu da konuşmuştuk alışveriş yaparken. Bence Aleyna çok doğru bir karar vermiş. Bence tek başına çok daha hoş duruyor.
Eğer zaten söylemiştim, eğer böyle iyi hissedecekse, motivasyonla iyi gelecekse benim için gerçekten hiç problem değil.
Tabii bakış.
Nasıl istiyorsa öyle olsun.
Ama bu kadar da kolay gözden çıkarılır mı bir arkadaş Hülya?
Çok çabuk kabullendi. Ne yapayım Yasemin Hanım, ne diyeyim? <laughs> Ne diyeyim yani, zaten herkes benimle uğraşıyor. Bir de kendi arkadaşımla mı mücadele vereyim? Ben ona söyledim. Ben onun hakkını ödeyemem. Bir sürü bir sürü 2,5 aydır buradayız. Şey yaşadık. Nasıl iyi hissediyorsa öyle olsun kendisi için. Hiçbir şey diyemiyorum.
Bu da bir bakış açısı. O da yarıştı çünkü.
Kesinlikle öyle.
O da kendini bir şekilde.
Kesinlikle.
Senin de madem öyle bütün bunları görüp, oradan görüp, oradan görüp Bir şekilde kendi yolunu çok daha sağlam çizmen gerektiğini düşünüyorum.
Ben de zaten bu yüzden bu kararı verdim.
Böyle neyse devam ederiz. Çok derin şeyler bunlar. Neler var neler. Teşekkür ederim Buyurun hocam.
Ne haber Aleyna?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Yani Tina'ların grubundan çıktın artık.
Tek başımayım hocam.
Hülyalarım.
Hülya, Tina, yani nasıl Hülya'ların? Bu da karıştıracak illa ortalığı.
Yok hocam hep Hülya.
Zevkten dört köşe orada zaten.
Al, ne oldu?
Keşke biraz savunsaydın Hülya, biraz mücadele etseydin gerçekten.
Sen
Yani
Anında gözden çıkardın kızı.
düğününü yap. O kadar mutlusun ki.
Ha, çay kaşığı.
Sen düğününü yap.
Zeynep'e de şu an fırsat
Çay kaşığı.
Sen
çıktı tabii.
Aleyna gitti, sen kaldın.
düğününü yap. O kadar mutlusun ki şimdi.
Zaten
Vallahi sen benden daha mutlusun.
Bakışların, gülüşlerin.
Sen daha mutlusun. Bak daha kız gitmeden dedin ki Hülya ile ben dost olurum.
Hı hı. Çok mutluyum. O
Hemen de bak yanına
Bak görüyor musun?
gerçekten böyle başarılı olacaksa gerçekten mutlu olurum.
da oturmuş. Yanına da oturmuş.
Ne kadar seviyeli görüyor musun?
Aleyna tek başına daha güzelsin.
Gözden çıkarıyorsam çıkarmam bile ne kadar seviyeli.
<laughs>
Sana da tavsiye ederim.
Aşkım benim her şeyim
İlişkilerinde,
Bir kere
seviyeli.
her
şunu
Hı hı, çok.
şeyinde.
açıklamak istiyorum.
Bak sana bile cevap veriyorum.
Gerçekten seviyelisin.
Düşün yani.
Bir kere şunu açıklamak istiyorum.
Tabii.
Burada Tina, Hülya ve benim arkadaşlığımda ne karar almış olursam olayım burada hiçbirinizi ilgilendirmez. Bu konuda yorum yapmak da size düşmez.
Aa, bizi ilgilendirir. Şimdi hepimiz aynı çatı altındayız.
Sen şu an fırsat buldun Zeynep ama bu fırsat senin fırsatın değil.
Öyle olmaz. İnan bu fırsat öyle güzel ki.
Alışverişte de demiş ki Aleyna'cığım gelmek istersen ben sana kucak açarım. Hayır canım,
Tabii ki ben bir anneyim.
Evet.
Seve seve.
ben burada tek başıma yürüme kararı aldıysam tek başıma yürürüm.
Sürekli şey yapıyor.
İnşallah.
Kimsenin yanına da yanaşacak değilim. Zaten eğer öyle bir noktada olsaydım kalkıp yakın arkadaşlarımdan ayrılmazdım.
Hayatım yakın arkadaşın seni şutladı.
Ne alakası var?
Hemen anında.
Ben bu kararı aldım ve o da buna saygı duydu Zeynep.
Mikser ya.
Sen şu anda Tina'ya çay kaşığı derken şu kazanları karıştırdığımız kepçe oldun yani şu an.
Mikser mi? Çay kaşığım benim. Ben kazanları değil sizi karıştırmayı seviyorum.
Ya Zeynep
Daha çok
Belli
konuşsun da nasıl
karışacaksınız.
zaten ama
konuşursa konuşsun.
Dur dur.
yanlış yani. Ben kararımı vermişim.
Ama bak bana gerek kalmadı. Siz birbirinizi zaten bak eliyorsunuz şu an.
Şov yapmak için mevzu buldu, boş ver.
Şovların kadını sensin hayatım. Kostümün de çok uygun şu an.
Evet.
Sana mı düştü kostümü?
Bana düştü.
Zeynep'e fırsat çıktı.
Bana düştü var mı?
Saygısız.
Bana düştü. Ay Hülya yine konuştu.
Sen böyle simsiyah giyin birinin evinde.
E ne yapayım? Senin gibi şey gibi mi gideyim böyle? <laughs> Rengarenk.
Hı hı.
Ha? Benim bir ağırlığım var sen. Disko
Evet, sen çok ağırsın.
Benim bir ağırlığım var derken giymediği renk kalmadı bu arada Zeynep'in podyumda.
topu gibisin. Ama şu an burada var. O disko topu gibi.
Hı hı.
Sana ne ya?
Nasıl yani?
Morardı.
Bırak da ona jürimiz karar versin
Evet.
Ne oldu
Hiç hiç ona girme.
Zeynep.
Hülya?
Jüri yerine
Sen ne karışıyorsun
Ne oldu? Ne
oturuyorsun.
kıyafetine?
oldu? Sen önce kendini savun.
Konuşayım da nasıl konuşursam konuşayım.
Sen önce kendini savun. Önce kendini savun.
Yeter ki üzerimden prim yap, aman konuş.
Senin üstünden,
Evet.
Evet.
Yine oldu yine
seninle
Konuştuğun her şey o kadar
Zeynep.
alakalı bir durum yok ki.
boş ki. Her şey bomboş.
Öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Gerçekten mi? İnanma, ben de sana bakınca aynı boşluğu görüyorum buradan. Bak bomboşsun.
Canım sen bana bakma, tamam mı?
Şimdi
Keşke sen de bana
Bakma.
şöyle bir dakika durun.
bakmasan.
Zaten yani ortalığı bayağı birbirinize söylemediğiniz kalmıyor ama kostümüne orada dur.
Fazla ileri gitme. Orada dur.
Ben kendi fikrimi söyledim hocam.
Kimse sormadı senden.
Yani.
O kadar söylüyorum.
Ben sana söyledim zaten.
Sen şimdi karışma. Bir de o bana geliyor şimdi. Belki benim evimde parti var, disco var. Dans edeceğiz. Sana ne?
Ben de geliyorum.
Ay, sen sonra geliyorsun. Aynı gün almam sizi. <laughs>
Almayın hocam zaten.
Şimdi ben öyle Sicilyalı Micilyalı kız anlamam. Bir Türk kızı gibi her Türk kızının giyebileceği bir kıyafetle karşımdasın. Gayet de yakışmış. Ben o çantayı bu kıyafete vermezdim. Sen de bunu biliyorsun zaten. Ha? Evet ama diğer üstü, şu, bu gayet güzel görünüyorsun. Bir tarz yakalamaya çalışmışsın. Ve yakalamışsın da aslında. Çanta hariç. Nasıl çanta olsun dersin tabii buna karşılık.
Evet.
Tutacak yerin biraz daha büyük olmasını. Çünkü elinde iğreti duruyor.
Tamam.
Böyle bir şey taşıyorsun. Bu küçük çantaları taşımak çok zordur. Ya sapı küçük olan çantaları. Ama gayet de hoş görünüyorsun. Yasemin'in gördüğü dikiş detayları var. Ben girmiyorum o detaylara. Benim için gidebilirsin bir Türk, genç bir Türk kızı olarak. Evet Gülşah.
Teşekkürler.
Şimdi hiçbiriniz birbirinizden daha üstün, daha artıda veya daha ekstra falan değilsiniz. Burada sadece kombinlerinizle yürüyorsunuz. Hülya'nın gölgesi altında kaldı, bilmem ne oldu. Evet, Hülya çok iddialı bir yarışmacı ama Aleyna da çok iddialı bir yarışmacı ama Zeynep de çok iddialı bir yarışmacı. Şimdi zaten hepiniz bu iddiayı yarışmanın en başından beri bu evde olanlar için söylüyorum özellikle. Bu kadar iddialarıyla hala da en başından beri kaç kişi kaldı? Tina, Hülya, Aleyna ve Zeynep var. Sizler daha sonra geldiniz. Şimdi iddiaları hala devam ediyor. Bir kere ben bunu cuma günü de söyledim, ben bunu asla kabul etmiyorum. Bu algıyı kendin yarattın. Kimse sana bu algıyı yaptı. Çünkü sen öyle bir şey yaptın ki onlar da yürüdüler gittiler. Yok öyle bir şey. Nereden biliyorsun? Senin fanların daha çok. Senin fanların daha çok. Görüyorum. Aleyna bilmem ne, Aleyna bilmem ne, bilmem ne Aleyna. Hülya'nın da çok fanı var. Bu algıyı kendine yapan sensin.
Aslında
Her zaman şu anda az önce kullandığın cümle bile çok yanlış. Onun için ben bundan sonra sadece kombinle... Ne yapıyor? Oyun oynamaya mı geliyordun buraya?
hayır Gülşah Hanım.
Hasbelkader mi kolye aldın ya da bizden iyi puan aldın?
Sadece hayır hayır.
Sen yine Aleyna'ydın, yine iyi geldiğinde yine biz seni alkışladık. Kötü geldiğinde birileri çaktık, oturdun.
Evet.
Ama neticede kombinlerinle burada. Yani sen Hülya'ya yardım etmek için veya onunla arkadaşlık etmek için Veya onunla yani onun için sen bu yarışmaya gelmedin ki, bu algıyı kendin yapıyorsun. Kendin yarattın bunu. Kimseyi suçlama.
Yok, kimseyi suçlamıyorum Gülşah Hanım. Sadece eğer ben burada arkadaşlık ilişkimle buradaki yarışma ilişkimi dengede tutamıyorsam demek ki benim bir tercih yapmam gerekiyordu. Ben sadece dışarıdan objektif bir bakış açıyla
Bu da yanlış. Neden tercih yapmak durumunda kalıyorsun?
ama
Hem arkadaşlığını güzel yürütürsün hem de ama işte bak bu çok saçma işte.
işte ben onu başaramadım şu anda Gülşah Hanım.
Onun için de bu algıyı kendin yaratıyorsun. Hülya'nın yaptığı hiçbir şey yok ki.
Yok, ben Hülya'ya asla bir şey söylemiyorum.
Hülya sana ağzı açıp bir şey söylemedi. Bunu hepsini sen yaptın. Ondan sonra şu anda birbirinize giriyorsunuz. O da oradan diyor ki bak en yakın arkadaş seni şutla. Şutladı ne ya? Ne kadar ayıp.
O apayrı bir şey zaten.
Çok ayıp yani. Hepiniz özellikle yarışmanın başından beri, ilk günden beri burada olanları özellikle dördünüze söylüyorum. Hepiniz çok iddialı dört yarışmacısınız. Hiçbiriniz birbirinizden daha üstün ya da bilmem ne. Eğer Hülya üstünse hepinizden öyle görüyorsan zaten biz bu hafta Doya Doya Moda'nın işte 3. finalinin 3. sezonunun final gününü yapalım. Hülya'ya da hatta verelim ödülünü. Hülya'yı gönderelim. Bu mu yani? Yok ki öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Senin burada sen daha ilk hafta, ikinci hafta hatırlıyor musun sana ne demiştim? Daha ilk hafta sende bir şey var dedim.
Evet.
Sen sonra biraz böyle bir fazla bir laflara daldığın için kendini böyle bir kendi kendini çaptan düşürmeye kalkıyorsun. Sende o vizyon var. Olmasa zaten burada olmazsın. Onun için bunu yapma.
Tamam.
Hepiniz burada kendi kendinize yarışıyorsunuz. Hepiniz bir birey olarak da hiçbirinizin birbirinizle şahsi bir problemi olmamalı. Burada sadece bu bizim işimiz bakın. Sizin de burada bu işiniz ve göreviniz. Sadece işinizi yapın ve evinize gidin. Arkadaşlarınızla saygı çerçevesi içerisinde çok ağız burun yamultup edip kavga da etmeyin. Dirsek mesafesinde olun abi. Bu kadar basit. Nedir bu bu kadar? Ne acayip kelimeler. Yok silikler, yok şutladık, yok sen kimsin, yok haddini bil. Böyle bakıyorum yani. Kombinine gelince içindeki büstiyerini hiç sevmedim. İç giyim gibi duruyor. O daha bir uzun olsaydı ya da şöyle gelmesin de ama daha net olsaydı, o askılar olmasaydı, belki strapless bir şey olsaydı daha çok sevebilirdim. Pantolonun kalıbı çok güzel. Ceketin böyle atmışsın, hoşuma gider. Çok severim böyle atılan. Şu tırnaklarını bir göstersene, ne yaptın sen? Orasını turuncu, orasını beyaz mı yaptın?
Vaktim kalmadı.
Ne bu böyle?
<laughs> Gülşah Hanım sürecektim içeride, ojem kurumaz diye süremedim.
Ha, onun için böyle çıkayım dedim.
Kapatmaya çalışıyorum.
Çantanı, bu çantaları sevmiyorum ama bunu da beğendim. Güzel, aferin.
Teşekkürler.
Aleyna'cığım 5.
Teşekkürler Serdar Bey.
4.
Teşekkürler Yasemin Hanım.
4 Aleyna.
Sağ olun hocam.
4 Aleyna'cığım.
Teşekkürler Gülşah Hanım.